Samsun Atakum Atakent tramvay durağının altında Perşembe günü semt pazarı kurulan yerdeyiz. Altımız şok market. Denize, sahile oldukça yakın. Görüyorsunuz karşımız hemen tramvay hattı. İlkokul, ortaokul, liseler hemen yanı başımızda. 3+1 eşyalı kiralık dairemiz. Lüks bir daire. <coughs> A'dan Z'ye tüm eşyaları mevcut. Güney cephe, güneş en güzel alan cephe. Ali Gaffar Okan Caddesi hemen karşımızda, trafik akıyor. Dairemiz yeni. Her şeyi tas tamam şekilde. Alaturka WC'si var, alafrangası var. Burada bir balkonumuz daha mevcut. Yatak odasında ebeveyn banyosu da var. 3+1 dairemiz. Asansörlü, son katın bir kat altı.